Otobüs fiyatları ise 2 dolar 30 sent arkadaşlar. Tanesi 20 dolar buraların. Ülkemizde yapıyorlar. Herkes diyor ki yok Boşnakların, yok Arnavutların. Hepsi yalan dolan trileçe Meksikalıların. Bunu da buradan ilan etmiş olalım. Gelene gideni soyuyorlar. O videoda bir soyguna maruz kaldım ama soyulmadım. Pantolonlara bakar mısın? 6 dolar. Night Club. Burası Tayland gibi bir mekan. Konsomatris olayı falan çok var burada. Bilginiz olsun.
Windows tinted like how black my skin is. Scoop the shorty in it from a cake. Swish, she got vision, he got vision.
Doların merkezi, paranın merkezi. Amerika Birleşik Devletleri'nden, Miami'den herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Şu an evlerinize Miami'nin Little Havana, yani Küba'sından misafir oluyorum. Bugün sizlerle birlikte bu videoda burada çok küçük bir mahalle var, böyle Little Havana diye geçiyor. Kübalıların, daha doğrusu Latin ırkının yaşadığı bir bölge. Ben de çok heyecanlıyım. Sizlerle birlikte ilk defa keşfedeceğim. Video geçmeden önce bu kardeşiniz için bir yorum yaparsanız, bir beğeni yaparsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni gelirse o kadar çok motive olup o kadar çok içerik üretiriz. O zaman ne diyoruz? Hayta Yollarda prodüksiyon farkıyla Little Havana, Küba yeni bölüm başlıyor. Şimdi efendim semte giriş yaptık. Little Havana'nın girişinde bizi böyle Maraton diye bir petrol ofisi karşılıyor. Denk gelmişken de böyle yakıt fiyatlarını göstermek istiyorum size. Bugün itibariyle kurşunsuz benzinin galonu 3 dolar 40 sent. Yani ne yapıyor? Bir galonda 3 litre 80 var arkadaşlar. Yani 3.80 litre diyelim. Ortalama dolara vuracak olursak 80-85 sent falan civarı bir rakam yapıyor. Bu çok uygun bir rakam. Niye diye soracak olursanız 3 litrelik su markette 3 dolar iken benzin daha ucuz abi. Evet, suyun benzinden ucuz olduğu bir ülkedeyiz. Burası Amerika. Bu işin şakası yok. Sağımız solumuz Küba. Sağımız solumuz Latin Amerika. İnsanların hepsi Latin arkadaşlar burada. İspanyolca konuşuyorlar. Az önce video geçmeden önce ufak bir yemek yedim bir Kolombiyalı restoranda. Harbiden çok özlemişim Latinleri, İspanyolları, Kolombiyalıları. Birbirinden güzel ve tatlı insanlar. Sağ tarafta güzel bir restoran var. Whiskey Can diye. Şimdi meydana doğru ilerliyoruz. Asıl orayı merak ediyorum. Böyle güzel renkli sokakların olduğu bir bölge varmış burada. Biraz araştırdım gelmeden önce. Biraz Küba'dan bahsedecek olursak şu an Amerika'dan Küba'ya direkt uçuşlar var. Miami'den 100 dolarla Havana'ya gidebiliyorsunuz. Yaklaşık 1,5 saatlik bir yolculuk sonrası. Bildiğimiz gibi geçtiğimiz yıllarda, özellikle son 100 yılın içerisinde Küba ile Amerika'nın arasında ciddi sorunlar vardı. Şu an düzeldi mi tam bilmiyorum ama Küba'da yaşayan arkadaşlarımla görüştüğümde hala ciddi bir ekonomik kriz içerisinde olduklarını söylüyorlar. Ciddi bir fakirlikle boğuştuklarını söylüyorlar. İlerleyen dönemde Küba'ya gider miyiz? Gideriz. Niye gitmeyelim? Küba'yı da yerinde görüp anlatırız arkadaşlar. Şimdi buradan uzaktan bilgi vermek biraz şey olur, yanlış olur. Mesela burada bir tekel görüyoruz. El Gato Tuerto Licores. Likorcu. Kardeşim burada alkol malkol satıyor. Şurada ne var abi? No Hi Fi. Burası da telefoncu, telefon tamircisi. Hemen sağ tarafta tropikal tavukçu var. Pollo Tropical. Pollo tavuk demek İspanyolca'da. Piliç demek daha doğrusu ya. Piliç mi demek, tavuk mu demek? Buradan Venezuela'daki Can Baba'ya soruyoruz. Bence tavuk demek. Piliç mi acaba? <laughs> Şehrin, daha doğrusu mahallenin hemen girişinde bizi bir özgürlük ateşi, sönmeyen ateş karşılıyor arkadaşlar. 17 Nisan 1961'de yapılmış bu ateş Küba'nın bağımsızlığını ifade ediyor. Burada da rehberimiz var. Ücretsiz bir şekilde burada gelen insanlara anlatıyor. Özgür bir ülke Küba. Fidel Castro ve Che Guevara takım arkadaşlarıyla birlikte Bağımsızlığını kazanıyorlar yıllar önce. Hala günümüzde dünyanın dört bir yanında isimleri konuşuluyor. Burası da çok güzel bir park. Bakın burada da yine Küba bayrağı falan desenli Küba askeri var. Anıt heykeller falan yapmışlar. Çok güzel bir mahalle. Sanki Küba'ya gitmiş gibiyim ya. Şu an Havana sokaklarında geziyorum. Bir de böyle renkli arabalar falan görürsek var ya, efsane olacak. Evet. Devam edelim içerilere doğru. Çok fazla merakta bırakmayayım sizi arkadaşlar. Hava da sıcak ha. Vallahi memleket yanıyor. Küba bayrağı. Yanında da Amerikan bayrağı var. Bu da Little Havana'nın bayrağıymış arkadaşlar. Yani bu bölgenin, mahallenin. Eyalet değil burası. Miami'ye bağlı bir küçük mahallecik. Peluqueria, berber. Bir tıraş mı olsak ne yapsak ya? Tıraş vaktimiz de geldi aslında ama Latinlere kendimi emanet etmek istemiyorum. Beni çok eskiden takip edenler varsa çok iyi bilir. Meksika'da dünya turumun daha ilk zamanlarıydı o zamanlar. 3-3,5 senedir yoldayız neredeyse. Bir berbere tıraş olmuştum. Hayatımızı karartmıştı. Herif var ya şurayı tamamen sıfıra vurmuştu. O günden sonra korkar oldum. Genelde artık hep Türkiye'ye gidip geldiğimde tıraş oluyorum. Sık sık da gidip geliyorum Türkiye'ye artık 2 ay 3 ayda bir. Sadece bu turda biraz uzun zaman gidemeyeceğim. 2,5-3 aydır yoldayım. Asya'dan direkt buraya geldim Türkiye'ye uğramadan. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Her şey sizin için. Bu tramvaylar da Miami sahilde de var arkadaşlar. Belli noktalara size ücretsiz taşıyorlar böyle. Troleybus diyorlar bunlara. Troley. Para mara almıyorlar. Çok sevdim o olayı. Her yerde böyle lüks arabalar var aynı zamanda. Camaro'lar, Ferrari'ler, Porsche'ler. Otobüsle de gelebiliyorsunuz buraya. Zaten Google haritalara girdiğinizde Little Havana diye hangi otobüs, hangi metroyla sizin buraya geleceğinizi tarif ediyor. Bu olay çok iyi. Otobüs fiyatları ise 2 dolar 30 sent arkadaşlar. Evet, 2 dolar 30 sente otobüse binebiliyorsunuz. Kredi kartları falan da geçiyor. Bakın mesela bu şeye gidiyor, Miami Beach'e 208 numara. Burada ne var? Pastane, Azukar. Evet, severiz. Tatlı severiz ama tatlı yedik. Yine de ufaktan bir içeri girelim, göstereyim size. Of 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 of. Mallara gel, mallara gel. Krem karamel. Krem karamel var abi burada. Baget ekmeği. Latinler ekmek için beceremiyor. Burada yine karamelli maramelli pastalar falan var. Değişik değişik. Oo, ben şu an var ya Meksika'da online'ız ha, Kolombiya'da. Pan de queso, içi peynir dolu. Sıcak yerseniz, yakalarsanız Kolombiya'da yiyin, çok lezzetli. Bu da aynı peynirli ve patatesli yapıyorlar. Burada da bu abilerin yaş pastacıkları var arkadaşlar. Arroz con leche var mı? Yok. Sütlaç yok abi. Arroz con leche diye bir olay var bu abilerde. Bizim sütlacın aynısı. Ama şu an yok galiba. Müziklere bakar mısınız? <laughs> İspanyol müzikleri. Harbiden çok duygulandım ya. Burası ne abi? Procu mu? Procu Hikmet Usta. Yok. Laundry'miş. Çamaşır yıkama olayı. Latin Amerika'da olduğu gibi burada da aynı şekilde. Gelip burada çamaşırlarınızı 3 dolara 5 dolara yıkıyorsunuz abi. Kendiniz self servis. Sonra bu içeriden kurutma makinesi var. İstersen orada kurut, istersen de al eve götür. El Taquito. ızgaracı. Izgara ve bira. Evet, turistler çok fazla geliyor. Çok güvenli. Yani Latin Amerika'yı en güvenli noktada keşfedebileceğiniz yer burası bence. Çünkü biliyorsunuz Latin ülkeleri çok tehlikeli. Özellikle ne bileyim Kolombiya'dır, Meksika'dır, Venezuela'dır. Oralarda gezmek biraz yürek ve cesaret ister. Ama burası Amerika toprakları içerisinde olduğu için gönül rahatlığıyla gezebilirsiniz. Burada da çok güzel bir Latin restoranı, tavukçu var. Abimiz tavuk mavuk ızgara ayağına da millete <laughs> hizmet veriyor. McDonald's gibisi yok.
McDonald's demişken aklıma bir şey geldi, anlatayım size. McDonald's'ın sahibinin isminin gerçekten McDonald's olduğunu biliyor musunuz? Bu bir. Ve bu abimiz markayı ilk kurduğunda büyütemiyor. Yanında genel müdürü var. Ona satıyor şirketi. Onlar da iki kardeşler. Markayı alıp büyütüyorlar abi. Yani şu an McDonald's isimli abimiz nerededir, ne yapıyordur bilinmiyor ama şirketin iki tane genel müdürü aslan gibi dünya markası yapıyorlar, dünya markası. Bu işler böyle abi. Akıl, ticaret. Şu projeye bir girelim bakayım ya. Bir pro fiyatlarına bakalım nasılmış. Küba'daki gibi, Dominik'teki gibi ucuz mu? Yoksa burada pahalı mı? Çok ucuz olacağını sanmıyorum ama çünkü burası Amerika. Oo. Mekan çok iyi. Çok akustik bir mekan arkadaşlar. Vay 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 vay. Prolara gelin, prolara gelin. Bunlar şöyle tekli kutularda. Bakın taze taze. Bunlar hep Küba'da yapılıyor. Dominik'te yapılıyor. Biliyorsunuz ki dünyanın en büyük ithalatçılarından bir tanesidir. Maduro Küba diyor. Pro diyor. 33 dolarmış 4 tanesi. Canavar. Şurada daha tazeleri var. Bakın. Görüyorsunuz mu abi kaliteyi? Taze taze. Kahveler var burada. Küba kahvesi. Ne kadarmış? 15 dolar yarım kilo. Şunlar tişört 30 dolar. Burada Küba kahvesi yapıyorlar aynı zamanda. Tadımlık prolar muralar da var galiba anladığım kadarıyla. Gelip aynı zamanda pronu yaptırıyorsun. Burada oturup abim gibi içiyorsun abi, keyifleniyorsun. Pro makasları. Pro içenler varsa aramızda iyi bilir. Ben sigara pro muro kullanmadığım için pek anlamam bunların ne olduğunu. Ama şunları biliyorum. Pro kesiyorlar galiba. İçtikten sonra söndürmek için. Evet, Havana. Küba'nın böyle eski bir resmini koymuşlar buraya da. Mekan harika ama ya. Küba tarihini anlatıyorlar. Aynı zamanda. Şu içeriye geçiş yasak mı? Kapalı mı ne ya? Ha, teker teker alıyorlar galiba içeriye. Evet, geçiş kapalı. Şunlar ne kadarmış? Tanesi 20 dolar. Şu proların. Dominik'te bunlar 50 cent 1 dolar da. Kimse yüzüne bakmıyordu. Burada iyi para. Bakın mesela bunlar 12 dolar. Bunlar en alt grup. Yani kalitesiz prolar. Pro içtiğini sanan kişiler bunu içiyorlar genelde. Bunlar pro değil abi. Sıkıştırılmış atık yapraklardan yapıyorlar bunları. İmalata girdiğim için ben bunları biraz anlıyorum yani maldan. Mesela şurada güzel bir çakmak var. Pro çakmağı 50 dolar. İçeriye girdim, izin aldım. Biraz da bunları göstereyim size. Dokunmak yasakmış abi, dokunmayalım. 10 dolar şu ürünler. Bunlar 15-16 dolar. Çok çeşit var ya. Binlerce abi. Binlerce çeşit var yani. Şu rafa bakar mısınız? Sadece şu rafta 50 çeşit ürün var. Bak şurada mesela böyle ince uçlular var. Bunlar beyefendi prosu 25 dolar. Burada fakir proları var. Bunlar 12-13 dolar. Garibanlar içiyor. Bunlar 10 dolar. <laughs> Pipolar yine pro içmek için veya tütün içmek için. Kübalıların ortamı, Havanalılar. Vay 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 vay. Çok iyi ya. Harbiden çok beğendim. Bu ne abi ya? Pro basma makinesi mi? Büyük pro kül tablaları 100 dolarmış, 150 dolar. Bunların tiryakisi çok. Buradakiler ne kadarmış? Bunlar da yine 10 dolar. Tabi bunlar KDV hariç. Artı %7 de KDV giriyor bunlara. Dışarı çıkalım yavaş yavaş. Aa, şuna bakalım bir de. Bak bu toptan malzeme ucuz olur. 90 dolar. İçinde kaç tane var? 20 tane var abi. Ne yapıyor? 5 dolar mı yapıyor tanesi? Aynen 5'e al, 15'e sat. Müzik sesleri geliyor. Müzik sesleri geliyor efendim. Şöyle ilerleyelim biraz. Vay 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 vay. Perfecto perfecto. Bura ne abi? Ice creamci mi? Kardeşim eritmişsiniz dondurmayı, hızlı yiyin ya. Annyeonghaseyo.
Kanzamida. Oo. Havana. Havana'nın meşhur orkestraları buradalar. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Güzel bir bar burası. Küba barı arkadaşlar. Mekanın içerisi böyle. Kalabalık bayağı da full. Herkes burada canlı müzik dinliyor. Küba Akşamdan Orkestrası bizimle. Şantör Hüseyin Bey burada. Caddemizin ismi ise efendim Calle de Ocho, yani 8. cadde diye geçiyor burası. Little Havana. Olur da gelirseniz mutlaka uğramanızı tavsiye ederim buraya. Harbi güzel bir ortam yaşıyorsunuz. Daha önce özellikle Latin Amerika ülkelerini görmediyseniz burası sizin için güzel bir tecrübe olur. Latin insanlarının samimiyetini görmüş olursunuz. Aynı zamanda burası da bir şampiyonlar yolu. Yolda böyle küçük şeyler var. Levhalar var. Latin dünyasındaki ünlü isimlerin, sanatçıların ve değerli kişilerin isimlerini yerdeki kaldırımlara yazmışlar. İlerleyen yerlerde var. Denk gelirsek göstereceğim size arkadaşlar. Bu ne abi? Ha Casa de Cambio. Change, döviz, ofis. Şurada bir sanat galerisi var. Restoranlar var. Latinler burada. Herkes burada abi. Porto Rico restoranı varmış. Bura ne? Ha, Cubanos restoran. Alkoller 5,5 dolarmış burada. Bura ne abi? Sigaracı yine, fumarcı, Kübalıların mekanı. Her yerden müzik geliyor, canlı müzik ya. Vallahi. Güzel bir şey yaratmışlar, ortam yaratmışlar. Aynı bizim New York'ta var. Gittim, Patterson bölgesi miydi? Türklerin yoğun olduğu bir bölge. Çok gitmenize de gerek yok da <laughs> yine Türk yemeği yemek isterseniz gidersiniz arkadaşlar. Ben çok beğenmedim açıkçası sokağı. İnsanlar da biraz böyle değişik geldi bana. Çok soğuk nevaleydi bölgede yaşayan Türkler. Tabii hepsi değil de büyük bir çoğunluğu öyleydi. <laughs> Ondan dolayı bir daha hiç önünden bile geçmek istemiyorum oraların. Şöyle çok güzel de bir hediyelik dükkanı buldum. Havana, Küba isimli baskılı hediyelik eşyalar, kıyafetler falan satıyorlar. Oo, şunlara bakın ne güzel. Nedir Havana? Kumaş falan da çok iyi. Özel baskı bunlar galiba. 23 dolarmış. Vallahi uygun ha. Bir saat çalış bir tişört al. Amerika'da biliyorsunuz gelir seviyesi yüksek insanların. Yani burada her gün et, ekmek, pirzola yiyebiliyorlar diye düşünüyorum. Ne kadarmış gömlek abicim? 35 dolar. Tam beyefendi gömleği ha. Caballero gömleği. Burada meşhur Küba şapkaları var. Hokkabaz şapkaları. Aa, şu çok iyiymiş. Ne kadar? 28 dolar. Bir bakayım. Şöyle bir takalım. Güzel oldu değil mi? Meksika'dayken de vardı bir tane böyle şapkam. Geziyordum yabancılık çekmemek için ama daha çok turiste benziyormuşum. Sonradan farkına vardım. Vay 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 vay. Telif yemeden çıkalım. <laughs> İçeri çok müzikli çünkü. Evet. Çok fazla proje var. O dikkatimi çekti. Sadece pro ve restoran üzerine kurulmuş ya burası. Bir de canlı müzik yani. 3 maddede Küba kültürünü yansıtmışlar sokağa. Burası da mesela bakın Küba restorantı. Hah, dediğim şampiyonlar yolu burası. Olga Gilo var burada mesela. Agustin Lara, Pedro Vargas, burada Rojo Jurado. İspanyolca isimlere. Buraya yerlere isimlerini vermişler kaldırımlara. Charitin, burada Raul Velasco.
Burası da yine bir Cubanos restoran. Zaten Latin ırkındaki bütün ülkelerin yemekleri 3 aşağı 5 yukarı genel olarak hep aynı yemekler. Empanada yapıyorlar işte. Çevirme tavuk, ızgara biftek. Başka da pek bir şey yok abi. Bu neymiş abi? 5 alına bedava. Bu abim de kampanya yapmış burada. Procu. Demek ki işleri kesat. Böyle yaptığına göre. Ablanmış. Burada ne var? Aa, çok iyi bakın burası. Bakın burası çok iyi, böyle müze gibi. Bir bakalım içeriye. Ne dersiniz? Aa, harbi çok iyi. Fincanlara bakın. Küba baskılı, Miami baskılı. Mesela 10 dolarmış şu Türk kahvesi fincanı, espresso. Şunlar küçük kupalar. Bunlar ne kadar? Bunlar da 8 dolar. Seramikten yapmışlar galiba. İçeri böyle Küba bayrakları ve Küba dekoruyla süslenmiş. Tatlıları göstereyim size bir de. Hola. Hola. Hola, ¿cómo está?
Amigo, ¿lo puedo ayudar?
¿Tú tienes arroz con leche?
No, pero tengo flan, tengo tres leches que sí,
¿En serio? Sí, por favor, arroz con leche.
arroz con
<laughs> Sí, ¿de dónde eres?
Cuba.
Oh, muy bien. Gracias. Nos vemos. Sütlaç yokmuş ya. Biz sütlaç sallayacaktık ama hep şey var. Krem karamel falan var. Trileçe var. Bu arada yine yanlış bilinen bir doğruyu düzeltelim. Trileçe. Tres, 3 demek, leçe, süt demek. Yani 3 sütlü tatlı. Ülkemizde yapıyorlar. Herkes diyor ki yok Boşnakların, yok Arnavutların. Hepsi yalan dolan. Trileçe Meksikalıların, daha doğrusu Latinlerin tatlısı. Bunu da buradan ilan etmiş olalım. Öyle Balkan, Bosnak, yok üstünden geldi, şöyle oldu, böyle oldu. Hepsi yalan dolan. Parkın hemen şehrin merkezinde de güzel bir park var. Domino Parkı burası. Abilerimiz geliyor burada domino oynuyorlar masalarda. Meşhur Latinlerin oyunu. Bakın içeride satranç oynayanlar falan da var. Oo, çok iyi ortam. Ortam çok iyi. Güneş olduğu için pek fazla kimse yok. Akşam saat eminim ama doluyordur buralar. Tıka basa. Latinalar. Şurada ne var? Telefoncu mu diyor? Ha yok, varmış ya. Telefoncu sandım ben de. Evet, yavaş yavaş Calle de Ocho'nun sonuna doğru geliyoruz. Bakın burada aynı zamanda güzel bir de bilgilendirme ofisi yapmışlar Little Havana. Çok iyi ya. Gelen turistlere falan değer veriyorlar yani bayağı arkadaşlar. Latinlerden sana zarar gelmez. Latinlerden zarar gelmez. Latin ülkelerinde işte hırsızlık olaylarının falan en büyük sebeplerinden bir tanesi de. Ne yapsın adamlar? Ülkelerinde ekonomik kriz var. Paraları pul olmuş. Ondan dolayı <laughs> gelene gideni soyuyorlar. Çok şükür ki ben Latin ülkelerinin hiçbirinde soyulmadım. Ha, soyguna çok maruz kalmışımdır. Kolombiya videolarını izleyenler varsa özellikle Medellin geliş videosu. 1 milyon üzerinde izlenen bir video var, ona bakarsınız arkadaşlar. O videoda bir soyguna maruz kaldım ama soyulmadım. Hep ne bileyim verilmiş sadakamız varmış, kurtardık yani yakayı bir şekilde. Bu arada yine ufak bilgilendirme yapalım. Hayta Yollarda Akademi 1 Ocak itibariyle kuruldu arkadaşlar. Instagram adresini şu ekranın böyle sol altına bıraktım. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz ne yaptığımıza dair. Tamamen benim kendi yaptığım bir girişimdir. Kendi yaptığım bir sosyal sorumluluk projesidir. Çünkü neden? Yolda gezen, gezmek isteyen, dünyayı tanımak isteyen birçok içerik üretici olmak isteyen gezgin genç kardeşimiz var. Ben de bu başlangıçtan sıfırdan geldim. Yani bir tane abonem yoktu bu işe başladığımda. Tabii bu seviyelere gelmek çok uzun zaman alıyor arkadaşlar. Kimisinde 2 yıl, kimisinde 5 yıl bir zaman alıyor. Ondan dolayı biz bu süreci hızlandırmak için, yani ben daha doğrusu kendi adıma böyle bir karar verdim. Bu yıl itibariyle 50 gezgin arkadaşımıza uçak bileti hediye ediyorum. Evet, hala başvurmadıysanız info@haytayollarda Akademi.com mail adresinden başvuru maili atabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızı bırakmanız gerekiyor ve kendiniz hakkında böyle bana bir ne bileyim yarım sayfalık bir yazı yazın yani hedeflerinizle ilgili. Çünkü şöyle doğru kişilere ulaşalım ki doğru kişilere yardımcı olalım. Eğer siz de markalar olarak bize destek olmak isterseniz, yurt dışında yaşayan iş insanları olarak bize destek olmak isterseniz Instagram'dan bana veya akademi sayfasına ulaşabilirsiniz. Her türlü maddi manevi desteklerinizi kabul ediyoruz ve bunun karşılığında da sizlerin markalarınızın tanıtımlarını yapıyoruz efendim. Ne bileyim oteliniz vardır, restoranınız vardır Kolombiya'da, Meksika'da, Peru'da. Biz de bu konuda bir destek sağlıyoruz size. Amacımız herkes için mutlu olmak ve o gezgin kardeşlerimiz de büyüsün ki dünyanın dört bir yanındaki olan güzellikleri hepimize aktarsın. Birlikte izleyelim, görelim. Başladığımız yere geri geldik, petrolün oraya. Bu caddenin ismi de Carlos Rodriguez Santana Caddesi'ymiş. Maraton petrol istasyonları. <laughs> Şimdi yavaştan Miami sahillerine doğru geçiyoruz. Şehir merkezine dönüyoruz efendim. Şöyle bir outlet gördüm. Goodwill Superstore diye. Burayı göstermek istiyorum size. Böyle ucuz fiyata kıyafet falan satıyorlarmış. Bakalım bir marka kıyafetler var mı? Kıyafetlere gelin, kıyafetlere. Pantolonlara bakar mısın? 6 dolar. Bedavadan biraz pahalı. Çeşit çeşit de var ha. Tam Latin pantolonları böyle. Severler dar giyinmeyi kardeşlerim. Burada bakın neler var. Burada da tişörtler var. Bunlar 7 dolarmış. Böyle sade, eski 80'ler modeli. Ayakkabılar var. Aa, ceketler var, takım elbiseler. 10 dolar abi. Nasıl? Blazer ceketler. Var mı takım elbise isteyen? Yorumlara yazsın. Aa, şurada çok güzel bir ceket var abi, bakar mısın? 9 dolar. Tam damatlık ya. Vallahi ucuz fiyatlar bayağı. Ayakkabılar var. Öyle ayakkabısı mı ne bunlar ya? Ha? Baksana abi. İkinci el ha. 5 dolar, 10 dolar. Almayanı tekme tokat dövüyorlar vallahi. Şortlar var 5 dolar. Bakın tam şurada bir cenaze işi ayakkabı var. Nike. 10 dolar galiba bunlar da. <laughs> Bayağı ucuzmuş. Ev aletleri falan da bulunuyor. Tepsiler, mepsiler, aksesuarlar. 3 dolar, 5 dolar. Çok iyi. Evet arkadaşlar, gün batımına geldik. Güneş battı. Helikopterler uçuyor. Bunlar şehir turu helikopterleri. Miami'ye geldiyseniz şehir turu yapmalısınız. Ben de yapacağım bir sonraki bölümlerde. Küçük bir helikopter turu. Çok merak ediyorum burayı havadan. Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Gün batımı. Herkes burada gelmiş. Keyifleniyor, dinleniyor. Bakar mısınız? Arkadaşlarıyla sohbet ediyorlar. Çok müthiş bir ortam var. Ailevi bir ortam var özellikle. Latin müzikleri çalıyor. Bütün ırklar, bütün milletler burada abi toplanıyor. Herkes kardeş kardeş takılıyor. Çok iyi değil mi? Zaten bu saatlerde denize girmek bir başka olur. Miami sahillerindeyiz. Bir önceki bölümlerde öğlen halini göstermiştik. Şu an işte sunset, gün batımı. Saatimiz yaklaşık 6-7'yi gösteriyor. Ama yine kalabalık yani. Ne kadar boş desek de insan var bayağı. Çok dalgalı buranın denizi. Aynı Meksika'nın sahilleri gibi. Acayip bir dalga var. Bali'de de hatırlarsanız Endonezya'da dalgalıydı. Yani deniz olayında dalgasız çarşaf gibi deniz istiyorsanız benim favorim birinci olarak Türkiye, ikinci olarak ise Tayland. Tek geçerim. Tek geçerim. Filipinler de güzel, fena değil. Dalgaya bakar mısınız? Nasıl atıyor milleti? Oo, su ta nereye geliyor? Şöyle bir 10 saniye sessizliğe bürünelim mi? Suyun sesini dinleyelim.
Suyun sesini dinlediğimize göre, şifalandığımıza göre şöyle bir sahil boyunca yürüyelim ya otele kadar. Yaklaşık buradan otelimiz 4 kilometre. Miami'ye geldiğimden beri zayıflamaya başladım. Çünkü burada her yere yürüyerek gidiyorsunuz. Günlük ortalama 20-25 kilometre yol yapıyorum. Nereden baksanız bir haftada bir 6-7 kilo vermişimdir. Dalgaya bakın ya. Oho. Millet var ya ayakta duramıyor. Şu karşı tarafta Küba efendim. Havana. Çok yakın buradan. Oraya da gitmeyi istiyorum. Bakalım nasip olursa Küba'yı da anlatacağız sizlere. Ama şunu söylemek gerekirse gördüğüm en bakımlı, en temiz kumsallardan ve plajlardan bir tanesi Miami sahilleri. Yürüyüş yoluna öyle bakar mısınız? Halı açmışlar abi. Çünkü neden? Deniz kumu yürüyüş yoluna falan taşmasın, yollar kirlenmesin diye. Adamlar harbi memlekete bakıyor. Voleybol sahasına geldik. Burada yine kum alan. İnsanlar gelip burada masa tenisi oynuyorlar. Voleybol oynuyorlar, tenis oynuyorlar, raket oynuyorlar. Gayet sosyal bir bölge ya. Çok sevdim. Çok sevdim ya arkadaşlar. Bir Asya kadar olmasa da bu kıtada bence en güzel yerlerden bir tanesi Miami. Ve akşam oldu. İşte o meşhur Miami sahilleri. Meşhur kapalı cadde. Oteller burada. GTA Vice'nin çekildiği bölge burası. Çekildiği dediğim daha doğrusu animasyonun yapıldığı sokak. Buradan esinlenilmiş. Hani burada Ferrari'den falan indiriyorlar, dövüyorlardı ya GTA Vice'de. Biz de yapacağız bir tane öyle bir şey bakalım. Çok güzel. Gece hayatı falan çok hareketli buranın. Miami'nin arkadaşlar. Ortalık gümbür gümbür yıkılıyor. Burada da ayak yıkama yeri var. Bedavaya ayağınızı yıkıyorsunuz abi kumsaldan çıktıktan sonra. Biz de bir su tutalım. Caddeye inelim. Şöyle biraz da bir akşam yürüyüşünü gösterelim abi. Ayaklarımızı yıkadık, tertemiz oldu, pırıl pırıl. Mekanlar yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Kalabalıklaşmaya başlıyor. Şu olay çok iyi. Bakın burası bisiklet yolu. Böyle kaykaycılar, patenciler ve aynı zamanda tek şerit. Öğlen saatlerinde de bu yolu kapatıyorlar abi. Öğlen saatleri kullanılmıyor. O da güzel bir avantaj. Tam turistik bir bölge ya. Marmaris gibi aynı burası. Böyle temiz sokaklar, düzenli binalar. Marmaris de öyle. Seviyorum Marmaris'i. Aşırı turistik. Dünyanın dört bir yandan turistler geliyor buraya. Latin Amerika'dan ise en çok ziyaretçiyi Şili'den alıyor. Bildiğimiz gibi Şili'nin parası çok değerli. Ülkenin ekonomisi de bayağı iyi. Hatta Güney Amerika'daki en zengin ülkelerden bir tanesi Şili diyebiliriz. Bura ne abi? Pelikan Restoran. Aynı zamanda bunların hep üzeri otel. Bakın mesela burası Shore Park Otel diye geçiyor. Burası Pelikan Restoran ve Pelikan Otel. Hep yan yana böyle konumlandırılmış. Ve çok Türklerin de burada işletmesi var. Çoğu kişi yazdı bana. Pek vaktim olmadığı için bir araya gelemiyorum. Yazanlardan şimdiden hepinizden özür diliyorum. Çünkü gittiğim yerlerde çok kısa kalıyorum arkadaşlar. Beni anlık yakalayabilmeniz için Instagram'dan takip etmeniz lazım. Sadece Instagram günlük gidiyor. YouTube'da ister istemez stok çok olduğu için günlük de yayınlayamıyoruz sizi sıkmamak için. Ondan dolayı hep YouTube 5 gün 6 gün geriden gelebiliyor. Eğer olur da bu bölgelerde yaşıyorsanız, görüşmek isterseniz Instagram'dan bana yazın. Hayta yollarda şu alta bıraktım. Oradan irtibat kurur bir araya geliriz. Restoranlara bakın, restoranlara rengarenk ha. Pavyon temalı hepsi pavyon. Kardeşim bir tane golf arabası kiralamış, geziyor burada, artistlik yapıyor. Burası da Waldorf Tower Otel ve Restoran. İşte Miami. İşte Miami sahilleri arkadaşlar. Florida. Şurası da bir Latina mekanı. Night Club. Bu küçük hanım burada puro satıyor dükkanın girişinde. İçerisi bayağı kalabalık. Burası Tayland gibi bir mekan. Konsomatris olayı falan çok var burada. Bilginiz olsun. Akşam 8'de salsa başlıyor. Gördüğünüz gibi dans ediyorlar burada. Oo. Salsa yapıyor içeride.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi. Gece hayatını çok detaylı çekeceğim. O yüzden mekanların içini göstermiyorum arkadaşlar. Sadece sırf böyle 20-30 dakikalık bir tane Miami gece hayatı videosu gelecek. Çünkü iki tane arkadaşım gelecek. Onları bekliyorum. Onlarla birlikte sürpriz bir bölüm çekeceğiz burada. Onlar da gezgin, dünyayı geziyor. Zaten birçoğunuz tanıyorsunuzdur ikisini de. Onur Macali Usta para basıyor yine. Kadıköy Moda. <laughs> Şaka şaka. İtalyan dondurmacısı. Bu videomuzu da burada kapatalım efendim. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize kadar teşekkür etsem az. Yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Amerika Birleşik Devletleri'nden, Miami sahillerinden herkese selamlar, saygılar, sevgiler.